Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sedat Hakkı Eldem Auditoriumu'ndan gerçekleştirdiğimiz Yeşil Rapido Hibrit Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Yapı Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Sayın Papatya Seçkin'i sahneye davet ediyorum.
Bu yıl iklime uyum, eylem ve binalarda dirençlilik temasıyla hazırlanan Yeşil Rapido'da iklime uyum sürecinde izlenmesi gereken yollarla başlayan, kentsel mekan kullanımını güçlendiren yeni düşünce biçimleriyle devam eden ve dirençli kentlere ve binalara ulaşma yollarını belirleyen zengin bir program akışı oluşturuldu.
Öncelikle bir şehrin bir röntgenini çekmemiz gerekiyordu. Nerede ne kadar enerji tüketiyoruz, ne kadar karbon salınımı yapıyoruz ve bununla alakalı sonrasında eylem planlarımızı nasıl oluşturacağımızla ilgili.
Paris'in ortasından geçen Sen Nehri'nin her iki kıyısındaki otoyollar trafiğe kapatıldı. Kent merkezinden geçen bazı altı şeritli yollar yeniden düzenlendi. Araba kullanımına iki şerit ayrıldı. Bir şerit otobüs kullanımına, bir şerit de bisikletlere ayrıldı.
Artık kentlerimizi yeniden dönüştüreceksek, yeniden tasarlayacaksak yeni hikayelere ihtiyacımız var.
Daha insan odaklı, insanı merkeze alan, insan için daha sağlıklı ve daha güvenilir, daha erişilebilir, daha yaşanabilir bir kentsel çevreye erişebilir miyiz?
Şehrin yapısı, kamu hizmetleri, kadınların ihtiyaçlarına cevap vermiyorsa çocukların, gençlerin, yaşlıların ve engellilerin yaşantısını da zora sokuyor demektir.
Özellikle iklime uyum konusunun gerçekten sadece korunan alanların korunması değil, sektörle şehir arasındaki ilişkili ele alınması gerektiği.
Burada devreye pasif evler giriyor. Pasif ev konsepti bütün dünyada iklimden bağımsız olarak kullanılabilen bir standart.
Kentsel dönüşüm en azından sıfırdan yapılan bir projenin, yeniden tasarlanan şehirlerin, binaların bir de bunu bir eklenti olarak en azından içine koyabileceğimiz bir süreç olarak görüldüğünde bir fırsat olarak görebiliyoruz.
Kentsel dirençliliği birazcık arttırabilmemiz için zaten bu yapıları teker teker ele alıp ama tek yapı ölçeğinde değil, hepsini birlikte belli bir bölge bölge ele alıp bunları iyileştirmek mümkün. Sadece geleneksel yapı ya da yapım sistemleriyle değil, bazı ileri tekniklerinde kullanılması gerekiyor.
Takip edeniniz vardır belki. 2-3 hafta önce Avustralya'da genel seçim oldu ve hükümet değişti. Giden hükümetin kaybetme sebeplerinden başlıca bir tanesi iklim değişikliğine verdiği kötü tepkiydi ve kötü hazırlıktı. Yeni gelen hükümet hemen iklim değişikliğinde pozisyon almaya karar verdi.
Sürdürülebilirlik kavramı başladığı zaman doğal olmak, sürdürülebilir olmak, insanlar hemen otobüsleri yeşile boyadılar. Şehrin içinde otobüsler dolaşıyor ama arkası egzoz atıyor. Her taraf masmavi. Yani biz kelimeler yeterli olmuyor sürdürülebilirliği takip etmeye. Onun temelini idrak edebilmek lazım.